Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın. Sizler için tasarladığım, yüklediğim bütün modellerden ilk siz hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı izlerken, modellerime bakarken arkadaşlar mutlaka beğenme butonuna da basmanızı istiyorum. Benim bugünkü modelim tasarım arkadaşlar çok hoş, çok güzel bir tığ oyası modelim var. Sizler için tasarlayıp bir iki tanesini yaptım. Bir iki tanesini de sizlerle birlikte yaparız inşallah. Şöyle her zaman kullandığım incilerim var arkadaşlar. İncilerimden ufak inciler oluyor arkadaşlar. Onların bir büyüğü. Hemen şöyle göstereyim. Çiçekli boncuklarım var. Çiçekli boncuklardan da kullandım. Şakşuka boncuğu da deniliyor. Renk renk de var. Dilerseniz renkli olanlarından da alabilirsiniz. Şöyle tekrardan serum halkam var. Serum halkası da kullanacağız. Malzemeleri görünce çok zor zannedebilirsiniz ama arkadaşlar çok çok kolay bir tığ oyası modelimiz var. Ben hemen modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Şuradaki ben ilmeğimi alayım. Dilerseniz mutfak havlularına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen şöyle göstereyim. Bugünkü modelimiz. Çok güzel, çok kibar, çok da hoş duruyor arkadaşlar. Şöyle arka görünümü rahatlıkla da ütü basabilirsiniz. Şöyle şu boncuklara kadar şöyle şuradan ütüleyebilirsiniz. Dilediğiniz renk yazmanıza da yapabilirsiniz. Çiçekli yazmalarınızı yapmak isterseniz renkli şakşuka boncuklarından da alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Ben şöyle göstereyim, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ilk tığ batıya, bir tane tığ batıya köşeden başlıyorsunuz. Tığ batıya ipinizi sabitlediniz. Sabitledikten sonra 3 tane zincir çekip 3 tane tığ batı atladım. 1, 2, 3. 3. tığ batının içindeyim. 3 zincir çekip 3. tığ batının içindeyim şurada. Hemen şurada bakalım 1, 2, 3, 4. 4. tığ batının içindeyim arkadaşlar. 3. tığ batı dedim ama 4. tığ batının içindeyim. 3 zincir çektim. Burada bir tane zincir çekmiştim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Hemen çeviriyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. 1, 2, 3, 4. 4 tane var arkadaşlar. Şöyle arada 1, 2 tane bırakıp 3.'ye giriyorum. Şurasında bir tane kalıyor arada. Girip kapattım. Tekrardan girip kapattım. İlk diyelim başlayacaksınız. Şuradaki şöyle dağ modeli diyelim. Dağ modelinizi yaptıktan sonra da diğerine hemen geçeceğiz. Tekrardan şöyle 9 tane zincir çekmiştik. Sabitledik. İçine girdim. Kapattım. Sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. Girip kapattım. Girip kapattım. Dolduralım. Zincirimizi sık iğnesiyle dolduralım. Dolduralım. Saymaya gerek yok arkadaşlar. Zaten alt tarafına zincirini saymıştık.
Dolduralım başa kadar. Şöyle doldurduk. Doldurduktan sonra tekrardan aynı tabatın içine girip kapatalım. Yazmanın kenarında iki tane zincir çekerek tığlamıştım. Burada tekrardan 1, 2, 3 tane zincir. Yanındaki tabatı. 3 tane zincir yanındaki tabatıya geçirdikten sonra yapacağız arkadaşlar. Çiçeğimizi yapacağız. 3 tane zincir çekip yanındaki tabatıya girdim. Hemen halkalarımızdan alalım. Bir tane halka aldım, tığımın ucunu geçirdim arkadaşlar. Oraya sabitledim. Sabitledikten sonra dolduralım. Şöyle sık iğnesiyle dolduruyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. Yarısına kadar halkamızı dolduralım. Saymaya gerek yok, dediğim gibi yarısını dolduralım. Halkamızın yarısını doldurduktan sonra tekrardan bir tane halka. Mutfak havlularına da yakışır bence arkadaşlar. Mutfak havlularına da yapabilirsiniz. Bir tane halka tekrardan. Diğer halkaya sabitledim. Tekrardan içine girip bu halkamızı da şöyle yarısına kadar dolduralım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane halka yaptık. Yarısına kadar halkalarımızı doldurduk. Doldurduktan sonra şurada hemen şöyle ilmeğimi genişletiyorum. İlmeğimi genişletip şöyle tutuyorum arkadaşlar. İlmeğim kaçmasın. Bir tane boncuk alacağım. Şöyle bir tane inci aldım. Ön tarafından bir tane de çiçekli boncuğumuzu aldık. Aldıktan sonra şöyle arkadaşlar ilmeğimi de alıyorum. İlmeğimi ikisinden geçirdim. İkisini ilmeğimin üzerine geçirdikten sonra hemen şöyle ilmeğimi tutuyorum arkadaşlar. İlmeğim kaçmasın. Tekrardan arka tarafından tığım boncuğumun içinden geçireceğim. İncinin içinden değil arkadaşlar, inciyi bıraktım. Boncuğun içinden geçirdim ve tekrardan şöyle hemen ilmeğimi alıp diğer tarafa geçtim. Sıkıştırdık. Sıkıştırdıktan sonra hemen hemen halkanın içine de girip kapattık. Şöyle ucuna boncuklarımızı yerleştirdik. Tekrardan şurada geri kalanını dolduralım arkadaşlar. Sık iğnesiyle. Dediğim gibi saymaya gerek yok. Geri kalanını dolduralım. Geri kalanını doldurduk. Doldurduktan sonra da hemen şöyle bir sık iğnesiyle tığıma ipimi almadan, zincir çekmeden diğerini geçiyorum. Girip orayı da kapattım. Kapattıktan sonra tekrardan geri kalan yarısını da dolduralım ikinci halkamızı.
Sık iğnesi yapıyoruz arkadaşlar. İçine girip modelimiz çok kolay. Girip kapattık. Kapattıktan sonra hemen şöyle göstereyim. Tekrardan aynı tabatın içine. Aynı tabatın içine de girip kapattım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapattıktan sonra burada 1, 2, 3 tane zincir. Yanındaki tabatı. 1, 2, 3 tane zincir. İkinci tabatı. 1, 2, 3 tane zincir. Dördüncü tabatı. 1, 2, 3 tane zincir. Dördüncü tabatı arkadaşlar. Az önce sayarken tekrar da herhalde yanlış. 1, 2, 3, 4. Dördüncü tabatın içindeyiz. 3'er zincir çekip dördüncü tabatın içindeyim. Burada tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Çevirelim. 1, 2 tane bırakıp üçüncüye girip kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Arada bir tane bırakıyoruz zaten arkadaşlar. Çevirelim tekrardan. Hemen çevirdik. Tekrardan bir tane sık iğnesiyle girip kapattık. Girip kapattım. Dediğim gibi saymaya gerek yok arkadaşlar. Aradaki daha modelimizi yapalım. Halka da diyebilirsiniz. Arada da bir tane zincirli halka yaptık. Dolduralım. Çok çok basit bir model. Hem güzel hem de gösterişli, göze gelen bir model oldu arkadaşlar. Tekrardan aynı yere girip kapattım. 1, 2, 3 tane zincir arada. İkinciye girip kapattım. Kapattıktan sonra burada tekrardan bir tane halka. Tekrardan bir tane halka getirip devam ediyorsunuz arkadaşlar. Burada göstermiştim zaten. Modelimiz çok kolay. Ben hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz çok çok kolay, çok da güzel, çok da şık duruyor. Dilediğiniz renklerde, dilediğiniz yazmanızda yapabilirsiniz. Mutfak havlularına da yaparsanız eminim çok güzel duracaktır. Hemen şöyle gösterelim. Şöyle arkadaşlar. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. İnşallah ben yüklerken bir sorun çıkmaz. Bu aralarda videolarımda bir sorun var arkadaşlar. Ona da kusura bakmayın. Benlik bir şey yok. Ben çektiğim zaman çok güzel oluyor. Yüklediğimde herhalde YouTube'da bir sorun var. Videolarım bir türlü açılmıyor. Bugünkü modelimiz de böyleydi. İnşallah beğendiniz. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.